Arkadaşlar merhabalar. Bu video ile birlikte iki bin yirmi altı tayfa için matematik ve geometri ders çalışma programı başlıyor. Evet, bu program geçtiğimiz günlerde yaşanan T Y T ve A Y T sınavından sonra şart oldu. Çünkü bu sınavda matematik ve geometri gerçekten çok belirleyiciydi. Yani sınava çalışan arkadaşlarınız gerçekten ama gerçekten çok zorlandı. Ha, bir de şu var, çok çalışan arkadaşlarınız bu sınavı da çok güzel bir şekilde yaptı. O yüzden biz bu işi başarmak istiyorsak çok çalışmalıyız. Daha doğrusu düzenli çalışmalıyız ve şimdiden itibaren başlamalıyız. Yazdan itibaren bu serüven başlamalı arkadaşlar. Özellikle matematik ve geometri kesinlikle ama kesinlikle başlamalı. Çünkü önümüzdeki senede karşılaşacağınız sınavda da yine matematik ve geometri hem T Y T'de hem de A Y T'de belirleyici sınav olacak arkadaşlar. Belirleyici kısım olacak daha doğrusu. Yani okulların açılmasını falan beklemeyin. Bazı arkadaşlar vay yazın biraz eğleneyim, tatil yapayım şeklinde olacaklar ama hayır. Şimdiden itibaren siz bu işe başlayın. Şimdi bu videoyu çekmekteki amacım asıl şuydu. Biliyorsunuz Zonguldak Söylem'de ben iki gün söylem kursuna gidip dersine girdiğim öğrenciler de var ama bütün öğrencileri matematik ve geometri anlamında yönlendireceğim. Koçluk yapacağım. Ödevlendirmeler vereceğim. E ben burada madem bu işi yapıyorum, aynı zamanda bu işten Türkiye'deki tüm öğrenciler de faydalansın istiyorum. Ya bizi dinleyin, başarılı olun arkadaşlar. Çünkü bu iş disiplin işi. Disiplin olmadan asla ama asla bu işi başaramazsınız ve erken başlamak lazım. Özellikle şimdiden itibaren başlamak lazım ki biz bu videoları sizin için yapıyoruz. Evet, söylemdeki arkadaşlar, on ikinci sınıf arkadaşlar, önümüzdeki sene sınava girecek olan arkadaşlar, yani iki bin yirmi altı tayfa, sizleri kesinlikle ama kesinlikle çok iyi bir şekilde takip edeceğiz. Bu net. Biraz sonra ödevlendirmeleri vereceğim. Size bir süre vereceğim. O süre zarfında bana o ödevleri getireceksiniz. Ya bu net. Ha, söylemde olmayan arkadaşlar da ödevlerinizi ben kontrol edecekmişim gibi lütfen günü gününe şu işi yapmaya çalışın arkadaşlar. Çünkü buradaki yaptığımız, gösterdiğiniz özveri sizin önümüzdeki seneki sınavınıza aşırı derecede yansıyacak. Ve bu yazı da gerçekten iyi bir şekilde değerlendirelim. En azından bu yazda, yani geometri anlamında söylüyorum, üçgenler kesinlikle bitmeli. Üçgenler bittiği zaman hatta dörtgenleri de rahat bir şekilde bitirebiliriz. Bilmiyorum, programda da bitirebilecek miyiz, göreceğiz de. Sonra bu yaptığımız programda matematikte de T Y T yaz boyunca inşallah bitiririz ya da bitirme noktasına böyle yaklaşmalıyız ki sonrasında da A Y T'ye de iyi bir şekilde çalışabilelim. Evet, dediğim gibi söylemdeki arkadaşlara şöyle bir kendi takibimizi yapacağız. Ensenizdeyim.
Her verdiğim ödev günü sonunda mutlaka o ödevler kontrol edecek. Sadece ben kontrol etmeyeceğim tabii ki. Dilba hocam, Şevval hocam, Esin hocam ve ben birlikte bu işi çok güzel bir şekilde yapacağız arkadaşlar. Sizler de güzel bir şekilde yaparsanız başarıyı elde edeceksiniz. Sizin sayenizde, bu videolar sayesinde de binlerce kişi, belki de binlerce kişi bu başarı yoluna sizinle birlikte girecek arkadaşlar. Evet, yönlendirmemizi yapacağız. Şimdi programımızı yapacağız ama programı yapmadan önce ben şöyle bir on ikinci sınıf arkadaşlara, yani iki bin yirmi altı tayfa, söylemdeki iki bin yirmi altı tayfaya şöyle bir konuşma yapmıştım. Onunla ilgili bir öncesinde bir video gelecek. Şöyle bir kırk saniye ya da bir dakikalık bir video. Sonrasında da program gelsin. Ama önce video gelsin bakalım. Mert Hoca'nın kitabını da bizzat ben kendim de incelediğim için her kalıbın her tarz sorusu var. Matematik anlamında sizi çok geliştireceğini düşünüyorum. Ekstradan bu kitaplardan da size ödevlendirme yapacağız. Ee, sizin iyiliğiniz için uğraşacağız. Sizin belli bir noktaya gelmeniz için çalışacağız. Ve bu işte inşallah başarıya ulaşacağız arkadaşlar. Bu işin sonunda ne yapacağız? Mert Hocam selamlar. Öğrencilerimin de sana bir mesajı var. Mesajınız? Ödevlendirmemiz bu kitaptan olacak ama ben dershanedeki öğrencilerime bu kitabı hediye etmiştim. Daha yeni baskı çıkmamıştı ki yeni baskıyla eski baskı arasında pek bir fark yok. Yeni baskımızda şu şekilde kitabımız, yine turkuaz renginden vazgeçemiyoruz. Yeni kitabımız da bu şekilde. Hocam eski kitapla yeni kitap arasında fark ne? Ya sanırım iki sorunun yeri değişti sadece, akışı bozuyordu çünkü. Onu değiştirdim. E, kitabın boyutu büyütüldü. Bir de Ö S Y M dizgisine çevrildi. Sorular aynı ama ben iki bin yirmi altı tayfa için bu kampa da bir Temmuz'da başlayacağım. E hocam ödevlendirmeler şimdiden başladı. İsterseniz siz bu videoyu o gün için bir Temmuz'dan itibaren de başlayabilirsiniz arkadaşlar. Ama elinde şu kitabı olan arkadaşlar için bugünden itibaren başlıyor arkadaşlar. E, bu kitapla da gidebilirsiniz. Öbür kitapla da gidebilirsiniz. Bu kitap, görselde gördüğünüz bu kitap sanırım daha uygun olacak. Çünkü e, boyutu küçük olduğundan dolayı diğeri bir tık daha pahalı olabilir arkadaşlar. Neyse, hemen ödevlendirmenizi yapayım geometriyle ilgili arkadaşlar. Sayfa numarası altıya bakıyoruz. Şimdi bu elli günlük kamp gibi gözüküyor ama ben elli günde anlatıyorum. Normalde haftalık programdan gitmenizi istiyorum burada. Ee, burada haftalık programda da şuna bakacaksınız. Birinci hafta ve ikinci haftayı yapacaksınız. Normalde ben bunu bir haftada bitirmenizi istiyordum. Ee, şuradaki video tek video zaten ya da iki video falan olması lazım. Rahat bir şekilde halledebilir. Şurayı halledeceksiniz. Birinci hafta ve ikinci hafta, yani sayfa numarası yirmi sekize kadar, dik üçgene kadar olan kısmı halledeceksiniz arkadaşlar.
Evet, ödeviniz bu. Hatta şurada videoları da göstereyim ben size. Burada da e, videolarımız da şu arkadaşlar. Birinci gün, ikinci gün ve üçüncü gün videoları. Yani toplamda üç, altı, yedi, sekiz tane. Şimdi burada nasıl izleyeceksiniz onu da söyleyeyim. Eşit ağırlık öğrencileri bir kere kesinlikle tüm videoları baştan sona izleyecek. İsterseniz bir buçuk x'te falan da izleyebilirsiniz ama normal hız, konuşma hızım biraz seri olduğu için normal hız öğrencilere yetiyor. Ee, bu şekilde bütün videoları izleyeceksiniz. Ödev bıraktığım soruları siz kendiniz uğraşacaksınız ki yeni kitabımda da ödev bıraktığım sorularda imzalı at sorusu diye orada belirttim zaten. Yeni kampta bir Temmuz'da başlayacak olan kampta. Ama normal eski kampta da zaten sen de uğraş dediğim sorularda oluyor. Ee, sayısalın orta halli bu zamana kadar çalışmamış ya da az çalışmış öğrencileri de yine aynı şekilde tüm videolardan gitsin. Ama ben hocam bu işte çok iyiyim, geometrim çok iyi diyen arkadaşlarınız varsa konu anlatımı kısmını mutlaka dinleyin. Sorulara geçtiğiniz an videoyu bırakabilirsiniz. Soruları kendiniz çözeceksiniz. Soruları çözemediğiniz zaman videoyu dönüp o soruyu bulup orada o soruyu kontrol edersiniz. Ya da yeni nesil sorularda böyle e, animasyonlar da var orada. O animasyonları da merak ediyorsanız soruyu anlayamadıysanız falan katlama sorularında, döndürme sorularında falan o animasyonu izlemek için de o videoya bakabilirsiniz. O sorunun videosuna da bakabilirsiniz. Tamam. Ödev sadece bu değil yalnız. Evet. Buraya kadar sayfa numarası yirmi sekize kadar üçüncü günün son dördüncü güne kadar olan videoları izleyeceksiniz. on gün süreniz var. Ee, kitaptaki o soruları çözeceksiniz. Artı bunun yanında arkadaşlar geometride benim tavsiyem iki tane kitap. İki tane kitap. Ben bir tanesini kontrol edeceğim. Söylemde bir tanesini kontrol edeceğim. Diğer ikinci kitabı sizin insafınıza bırakıyorum. Şimdi e, bir kere her öğrenci şöyle kolay yollu bir kitap çözmesini isterim arkadaşlar. Kendiniz bulabilirsiniz kolay yollu bir kitap. Yani geometride kolay bir kitap dediğimiz zaman çok kolay olmadığı sürece. Kolay kitaplar genelde kolay orta oluyor arkadaşlar. O şekilde bir kitap e, ilk kitabınız olsun. E, ikinci kitabınızda tabii bu kitapla birlikte benim soru bankası kitabım da var. Tamamen bunlarla uyumlu. Bu konu anlatımıyla uyumlu. O soru bankasını alabilirsiniz ya da elinizde başka bir soru bankası varsa o soru bankasından da devam edebilirsiniz. Arkadaşlar e, soru bankamda e, orta ve zor ayarda biraz haberiniz olsun ama yeni sınav sisteminde biliyorsunuz yani bu sınavda da e, gördük zor sorularda da muhatap olmamız lazım arkadaşlar. Tamam. Ama elinizde soru bankası varsa soru bankasında değerlendirebilirsiniz. Ha, bunun yanında e, hocam ekstra kolay dediğiniz kitap örneği verecek misiniz? Vermem ama e, şu orta yollu bir ikinci kitapta şunu da alabilirsiniz. üç, dört, beşin kitabını da alabilirsiniz tabii ki.
Şimdi geometride bu şekilde bir tane kitabı ödevini bakacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. İki soru bankası çözmenizi isteyeceğim. Ama benim söylem kursta bakacağım ödevlendirme şu şekilde olacak. Buradaki konu anlatımı artı bir kitap. Diğer ikinci kitapta insafınıza kalmış ama kesinlikle ama kesinlikle çözmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi matematiğe gelelim isterseniz. Matematikte de sizlere biliyorsunuz Mert Hoca'nın kitabını, yani söylem kurstaki arkadaşlara Mert Hoca'nın kitabını hediye etmiştik. yetmiş günde şu T Y T matematik video ders kitabını hediye etmiştik. Bu kitaptan şuradaki konular arkadaşlar, temel kavramlar. Bölemiyorum, yine on gün süreniz var burada. Sayı basamaklarına kadar, yani sayfa numarası otuz sekize kadar olan kısmı halledeceksiniz. Nedir bunlar? Sayı kümeleri, pozitif negatif tam sayılar, en büyük ve en küçük değer, tek çift sayılar, ardışık sayılar, asal sayılar, faktöriyel. Bu arada Mert Hoca'nın kitabını aşırı derecede kefilim. Adam her kalıp soruyu yazmış. Her kalıbında her tarz sorusunu yazmış. İşte yeni nesil, eski nesil, en kolayı, işte kolay orta arası, ortası, orta zor arası zoru, her soru var. Yani bu kitapla bayağı bir şey öğreneceksiniz. Tamam, buraya kadar olan kısım otuz, sayfa numarası otuz sekize kadar olan kısım. Hatta şuradan göstereyim. Hangi gün? sekizinci güne kadar olan kısım on gün ödev. Hatta burada beşinci güne kadar konu anlatımı, şuradaki altı ve yedinci günde testler var burada. Test bir, test iki, dört tane testiniz var arkadaşlar. yedinci gün, altıncı ve yedinci günde de ödevleriniz. Matematikteki ödevleriniz de bu. Şimdi ödevler bu şekilde anlaşıldı. Sıkıntı yok. Hocam burada da soru bankası kontrol edecek misiniz? Evet, bir tane soru bankası kontrol edeceğim. Ee, normalde yine iki tane soru bankası çözmeniz tavsiyemdir. Ama bir tanesi ben ödev olarak kontrol edeceğim. Ee, soru bankası ne alalım hocam diyecek olursanız da valla burada Mert Hoca'nın bir de soru bankası var. Tamamen bu anlattıklarıyla uyumlu. Mesela burada bak şeyi de vermiş. Ee, şunu yaptıktan sonra bak ödev burada. Bak ödev burada. Bak ödev burada. Bu şekilde her konudan sonra, alt konudan sonra da ödevlendirmeler vermiş. Böyle görüyorsunuz burada. E, bu ödevlendirmeleri de bu kitaptan isterseniz soru bankasında alıp buradan devam edebilirsiniz. Ya da elinizde bir soru bankası varsa ya da üç dört beşin matematik soru bankasını da alıp bu şekilde de kendiniz de şey yapabilirsiniz, e, çözümünü yapabilirsiniz. Ya da e, başka elinizde soru bankası varsa da soru bankasında da çözebilirsiniz. Tamam. Ama ben tekrar söylüyorum. Bir V D K'ları, yani video ders kitabındaki gösterdiğim yere kadar benim geometri kitabında sayfa numarası yirmi sekize kadar olan kısmı ve artı bir soru bankasını kontrol edeceğim. İkinci soru bankası da senin insafına kalmış. Matematikte de yine aynı şekilde şuraya kadarki sekizinci gün kadarki olan sayı basamaklarına kadarki olan konuların her birini, yani V D K'da Mert Hoca'nın V D K'sında sayfa numarası otuz sekize kadar yapacaksın. Artı bir de soru bankasını da kontrol edeceğim. Yine ikinci soru bankası senin insafına kalmış arkadaşım. Hocam on günde yetişir mi? Yetiştireceksin. Yaz boyu rahatsın. Tamam, dershanen devam ediyor ama e, en azından öğleden sonraların boş, hafta sonun boş. Yani yapmak zorundasın arkadaşım. Bu sene En azından yaz boyunca T Y T matematiğin yarısından fazlasını, geometride de üçgenleri ve dörtgenleri bitirelim arkadaşlar. Ve bunun faydasını çok iyi bir şekilde göreceksin. Çünkü diğer arkadaşlarından sen bunu başladıktan sonra çoğu arkadaşından, okuldaki çoğu arkadaşından yani daha önce T Y T'yi bitirip A Y T'ye başlayacaksın. Hatta biz tamam söylem kurs için yapıyoruz buradaki ödevlendirmeleri ama tüm herkese anlatıyoruz. Hatta diğer arkadaşlarından sen de haber ver, gelsin şimdiden bu programa katılsın. Evet, on gün sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu ödevleri kontrol ediyoruz. Söylemdeki arkadaşları bizzat ben ve diğer rehber arkadaşlar, rehber öğretmen arkadaşlar ve Esin hocanızla birlikte kontrollerimizi yapacağız. E o zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda, yani on gün sonra arkadaşlar yine bu şekilde gelip size konuları belirleyeceğim. Hem matematikten hem geometriden, hem konu anlatımından hem de soru bankasından ödevlendirmelerinizi de vereceğim. O zaman on gün sonra görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Man, I've been fearless, I let 'em feel.